Bu ceberrut yapıdan bu ülkeyi kurtarmak bütün vatanseverlerin bir mecburiyetidir. Hepimize düşen tarihi bir sorumluluk var. Muhalefetin bütün bileşenleriyle bu iktidardan kurtulmak gibi bir tarihi mecburiyetimiz var bizim. Bakın, eğer biz iyiler üzerimize düşeni yapmaz veya yapamazsak, bu ceberrutlar bir dönem daha iktidarda kalacak olurlarsa biz çocuklarımızın yüzüne bakamayız. Çünkü bu sürdürülebilir değil. Çünkü dış politikada, iç politikada, ekonomide, güvenlikte, eğitimde, sağlıkta büyük bir çöküş yaşanıyor ve bunun faturasını evlatlarımız ödeyecek. Hepimize düşen tarihi bir sorumluluk var. İYİ Parti kadrolarına düşen çok büyük bir sorumluluk var. Bizim yaptığımız çalışmalar sadece bir siyasi çalışma değil, aynı zamanda bir kurtuluş mücadelesi. Ve onun için hepimiz Kuvayi Milliye ruhuyla bu salonu doldurduk. Buradayız ve vatan sevdası, özgürlük ateşi, bayrak tutkusu ve Allah korkusuyla milletimize hizmetkar olmak için buralardayız. Ve Allah'ın izniyle İYİ Parti kadroları, iyiler ve cesurlar üzerine düşeni yapacak, Kuvayi Milliye ruhuyla gece gündüz çalışacak ve bu ülkeyi bu ceberrutlardan kurtaracak. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Ben bu ailenin, iyilerin ve cesurların bir ferdi olmaktan, sizlerle omuz omuza olmaktan, sizin yanı başınızda olmaktan büyük bir gurur, onur ve mutluluk duyuyorum. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Bu ülkede Kuvayi Milliye ruhu hiçbir zaman bitmedi, sonsuza kadar da bitmeyecek. Bugün Trump'tan meşruiyet arayanlar, Kandil'den, İmralı'dan destek arayanlar, onların siyasi uzantılarından medet umanlar bilsinler ki tarihin karanlık sayfalarında yok olup gidecekler. Terörist başını kurucu önder ilan edip meclise çağıranlar, onu bilgi adamı ilan edenler, onu barış elçisi ilan edenler, onu bu gazi meclise savaşı yönetmiş, İstiklal mücadelesini, kurtuluş mücadelesini yönetmiş meclise çağırıp ona önder muamelesi yapanlar bilsinler ki Kuvayi Milliye ruhu asla ve asla bunlara müsaade etmeyecek. Ben bugün burada olmanızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İl başkanıma teşekkür ediyorum. İlçe başkanlarıma teşekkür ediyorum. Değerli belediye başkanım başından beri lütfetti, ayrılmadı. Farklı partilerden olmanın hiçbir önemi yok. Aynı yere bakmak çok kıymetli. Bu toprakların çocuğuyuz beraber. Onun için kendisine çok teşekkür ediyorum. Değerli abim, baba dostum Mehmet abiye hassaten teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı bütün ilçe başkanlarıma, il yönetimimize, Kamil Bey'e, herkese çok teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki Hiç kimse ümitsiz olmasın. Hiç kimse endişe etmesin. Hiç kimse kaygı duymasın. İyiler burada, cesurlar burada, bu ülkenin istikbalini tayin edecek kadrolar burada. Allah'ın izniyle biz iktidara geldiğimizde bütün bu anlattıklarım, bütün bu konuştuklarım geride kalacak ve Türkiye yeniden ayağa kalkacak ve yeniden inşallah Dünya Ligi'nde en üst sıralarda yer alacak. Bu ülkenin insanları eşit ve birinci sınıf vatandaş olarak yaşayacaklar, dostça, kardeşçe, güven içerisinde yaşayacaklar ve Kuvayi Milliye ruhu sonsuza kadar var olacak. İyi ki varsınız.